Şuraya ineyim mi? Ortaya niye inmiyoruz biz? Ortaya alalım şu tepeyi. Ben tepeye indim. Geliyor biri daha. Nerede lan? Oğlum her yere adam iniyor sürekli. Şuradan ben bir şu loot'u açayım da. Yelek melek bir şey alayım. Kask yelek. Geliyorum yanına. Çatışmanın kralı karşıda ya. Adam gördüm aynı. Şu an ruhsal sağlığım pek iyi değil. Her yerden birer silah sesi çıkıyor. Ama ben adam göremiyorum. Öyle bir sıkıntı var işte. Oğlum hep bot durdu. Nerede lan bu adam? Aa, gördüm. Bot değil tabii ki de. Aşağı indi gel. Bir tane. Bir tane adam var lan gel. İki kişi geldi aşağı doğru. Bomba attılar buraya. Yanıma gelsene. Yo, oraya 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 işte oraya.
Oraya bir kişi aldım ben.
Tamam DP ile tarıyor burayı. Karşıda adam baymış bir.
Evin içine girdi.
Birini baymış hangi ev? Aa gördüm adam. Mermim bitti ya.
Kardeş bana oyna, evin içine gir.
Tamam tamam sıkıntı.
İyi kötü silah var burada.
Silahım var. Aa mermi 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 mermi. Mermiyi ver yeter, gerisi önemli değil. Bana mermi gel gidelim. Vallahi tepeden ne uzuledi lan adam orayı. Hala sıkıyor bak bak vicdansız. Aa birini baymışlar. Efsaneyim değil mi lan bu uçak birincisi miydi lan bu? Yok değildi. Bunu nereden hatırlıyorum ben bilmiyorum. Çok oyuncu. Aa adam indi.
Ayak izi var.
Benle gelsene. Adam
Sen de.
önümüzde. Adamı gördüm.
Bitti.
Biri daha geldi.
Okey.
Ne oluyor oğlum ya?
Uzi alan bura geliyor. Ananı avradın.
Ne?
Bana gelebilecek mi adam yanımda? Bitirdin mi onu? Beni alsana. Oğlum sadece 4 kill mi çektim lan? Oğlum mermi bir şeyler hiç mi bir şey yok Allah için. Gerçi Scar'da mermi var da.
Yok ki bende.
Kit var Allah'tan ya. Kit var, candan ilgili sıkıntım yok. Tek 4 kill çekmişim lan buradan ben.
6 kill de bende var. Çok güzel fight döndü burada.
Aynen.
Adam var mı burada?
Adam vallahi şu an adam var mı yok mu?
Bir kişi olması lazım.
Alsana oğlum M4'ü. Tepe dolu, tepe tepe. Tepeye dikkat et.
Kardeş burada bir kişi var. Sağ.
Watch out!
Vallahi AK'yi aldım ben. Adamı gördün mü?
Sağda, sağdan ses aldım.
Aynen aynen, gel gel gel.
Geliyor.
Gelsin. Karşıda mı? Karşı evde. Gel gel, burada burada.
Çok iyisin.
Vallahi hiç uğraşamam kardeşim seninle. Bir daha geliyor.
Bir daha geliyor. Arkadaşı geliyor sağda.
Yanlış silah aldım lan. Oğlum burada değil ki, solda adam.
Bomba yok ya.
Yukarıda gibi. Sıkışmayalım aman diyeyim. Dikkat et. Nerede la?
Kayada.
Hangi kayada? Önde.
Üstümüzde. Burada.
Watch out!
Yok oğlum adam tepede tepede. Headshot yedi, bas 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 bas, canı çok az. Canı çok az, canı çok az. AK ile headshot koydum ona vallahi beynini patlatırım onun. Bekle bekle, öyle böyle çıkmıyorum yalnız var ya. Canavar gibiyim.
Ne?
Önümde.
Nerede lan adam?
Adam oraya takılı kaldı. Yapma be. Bana niye yazmadı lan bu? Çaldın kilimi.
O bir hamsiymiş.
<laughs>
Ben de palamut. Adamın sürünmesinden belliydi takım arkadaşlar bunun burada olduğu.
Bir de sinsi sinsi hiç ses yok biliyor musun? Oğlum bunlar var ya bunlar. Canavar canavar. UMP alsam mı ki?
Canavar, camper hepsi.
İşte o anlamda canavar. AK'yi saldım artık.
M4 GG's. Alev gizleyici ver lan.
Bustayım ben.
Kardeş bak şu alev gizleyiciyi ver, tamam. Kapıyı da aç. Kompa.
Adam aradık.
Adam kill alamadım ki oğlum. 5 tane killim var sadece.
7'de bende var. Drop indi. Kardeş drop indi.
Marked an airdrop.
Solda ayak sesi mi ne duydum ya? Böyle sürünme sesi.
Hop.
Tepede. Onu... Oğlum 3 level seti var adam. 3 level set var. Kurtardı mı? Kurtarmadı adamı da. Ne oldu lan orada ben? Biri de yalan oldu kilimin ya. UMP'de mermi bitti lan.
Çaldılar mı?
Yukarıdaki bitmiyorum ki, yukarıdakine ne oldu? Oğlum loot'a bak.
Watch out!
Burada adam var ya, göremiyorum onu.
4x ne lan? Şuradan şunu bir bassana ya güzel kardeşim. Sakin oynasana ya. Gözünü seveyim, sakin oyna ya. Deli... Adam var. Adam geldi.
Şu evden bir çıkalım mı?
Adam geldi.
Evi yakacaklar.
Adam geldi adam. Buydu lan, ben Avayı Musa aynen ben killimi aldım abi. Oğlum 3 kill geldi lan oradan bana. 8 killim oldu ha. 5 idi değil mi benim killim? Bir de şu karşı mı var şimdi? Arkamız serbest, 3 kişi var oyunda. Dikkatli oyna, winimizi alalım güzelce. Temiz bir oyun olsun. Arkamız temiz seyir. Bu adamlar arkadan geldi çünkü. Alana bir bakayım abi. Oo süper. Alan onlar bize gelecek. Hiç. Adamı gördüm.
Geliyor.
Baydım. O bir daha kalkamaz. Ona acayip vurdum. Kendini kaldırıyor mu? Devam böyle saçma anam şeyim alnım kaşındı. Baba baba. Görmüyorum ki. Ne yapıyorsun lan? Komando musun sen? Arkadaş botlar bile değişik ya oyunda. Botlar bile değişik ya. Adam var lan. Geldi. Yat lan aşağı botçuk. Oğlum şu kapı açmaya gelince şimdi çıkma ya. Bir tane daha adam geldi. Oğlum sen manyak mısın? Ha? Sıkıntılı mısın ya? Ruh hastası mısın ya? Bir şey yokmuş ki oğlum. Yani sürekli bunu kullanmayalım botlara karşı da mermisi bitiyor.
Vallahi orada birbirini yiyen yiyene. Önümde adam var. Beni duymadı mı lan o gerizekalı? Kankam. Niye bitiriyorsun lan adamı? He? Niye bitirdin adamı? Ben çalacaktım onu. Niye bitirdin adamı? Önce onu vurayım da bitirmesin dedim. Adam geliyor lan. Çaldırmam kilimi falan, öyle bir dünya yok yani. Yukarıda bir tane daha var. Aa, koştu geldi bak. Hemen ağaç arkasına geçti. Bak bak bak. Oğlum yerde bir tane daha adam varmış. Onu almak için geldi. Tam Japon askerisin biliyor musun? Tam hem de. Hayır. Aynen kanka bak. Gel bak gel. Bunlar takım takım. Ama ben de takımım.